Kek ya.
Merhaba, ben Hümeyra, IEEE Kulübü için bölüm tanıtma videosu çekiyoruz.
Uçağa cerrahide en kolay derste hocanın iki cümle koyup geçtiği derste.
Videomuzun ilki endüstri mühendisliği hakkında olacak. Merhaba Emine, hoş geldin.
Merhaba Hümeyra, ben Emine Karaca, Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Bari o gözüktü ben ama ya.
Ama sorulara başlayalım. İlk sorumuz, şimdi Emine, tam olarak endüstri mühendisi ne iş yapıyor?
Şimdi yani cerrahi nöbetle gidiyor zaten.
Endüstri mühendisi her şey hakkında bir bilgisi var ama bir şey hakkında tam olarak bilgisi yok diye bir algı var.
Az çok anlamışsın. Aynen başlıyor. Şimdi göstereyim.
Sözel bir mühendislik olduğu üzerine bir algı var.
Bir tur gideriz, 1 veya 2 tur.
Bunlar doğru mu? Ne düşünüyorsun?
Sonra yemeğe gideriz. 1,5'ta falan.
Şöyle söyleyeyim, mühendislik sözel olabilir mi?
Geç gitmek istiyoruz yani.
Ya da endüstri mühendisliği her şey hakkında bir bilgisi varsa neden bir makine mühendisi, bir gemi mühendisi olarak çalışmıyoruz?
Bir de şey, yemekten hemen buraya Bir bakalım. Güzel bir şey yoksa en son gitmeyelim. Biz kolon
Endüstri mühendisi ne işi yapar?
müzik.
Endüstri mühendisi günlük hayattaki olayları, üretimdeki olayları, hizmetteki olayları fark etmeksizin tüm olayları matematiksel olarak ifade edip verimliliği arttırmaya çalışıyor ve bunun için gerekli olan tüm iyileştirmeleri yapabilir.
Bunu anlatırım sana biraz sana Devamlı da konuşuruz. Ama gelince falan çalışmak.
Ayrıca matematiksel olarak ifade edebildiğimiz için olayları biz yazılımsal olarak bunu koda dökebiliyoruz.
Şeye geçelim mi? Geçelim.
Bu da bizim için ekstra avantaj oluyor.
Endüstri mühendisi mezun olunca CEO mu oluyor?
Hayır tabii ki. <laughs> Yani evet, ilerleyen zamanlarda CEO olabiliriz çünkü çok fazla mesela oyun teorisi dersi alıyoruz, stratejik planlar kurabiliyoruz ama böyle mezun olur olmaz hiçbir şirket seni CEO yapmıyor yani.
Peki yeni mezunlar ne kadar kazanıyor?
Şimdi maaş beklentisi ve miktarı konusunda bence çok fazla kriter var.
Ortalama.
Çünkü seçtiğin sektör var, seçtiğin alan var. Hani sen o alandan ne tür çalışmalar yaptın? Tüm bunları düşününce aslında belli bir aralık vermek çok doğru olmaz.
Hı hı. Peki endüstri mühendisliğinin yurt dışı karşılığı ne? Tam olarak.
Bu konuda şöyle söyleyebilirim. Eğer gerçekten iyi bir dilin varsa, bakın sadece İngilizce demiyorum. Hani Almanca da olabilir, başka bir dil de olabilir, gideceğin yere bağlı.
Hı hı.
Gerçekten iyi bir dilin varsa yurt dışında iş yapman çok kolay. Ya da online bir ortamda yazılım biliyorsan bu konuda kendini geliştirip yurt dışına çalışma, yani buradayken yurt dışına çalışma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Böyle tanıdığımız birkaç kişiler de var zaten. Ama şu da bir gerçek, bizim okulumuz daha yeni bir bölüm olduğumuz için okulda diploma denkliğimiz yok. Bu da bizi biraz zorlayabilir. Yani ben bizden sonrası için bu konuda talepte bulundum.
Hı hı.
Bize yetişmedi ama belki ilerleyen dönemlerde yetişebileceğini düşünüyorum.
Peki ben gözlerimi ayırmak istemedim.
Kamera da var ama izleyenlerin de var senin şu an.
<laughs> Sizi çok umursamıyorum.
Evet. Arada kameraya bak, arada bana bak, arada bana.
Evet, bunun dengesini sağlayayım.
Yani.
Bir yerde bana bayağı seni dinledi sadece. <laughs> Yeni öğrendim hepsini.
Öyle mi?
Gerçekten bu denkliğimiz mi yok bizim?
Şey, ben niye burada okuyorum?
<laughs> Ya Aleyna bizim denklik yokmuş.
Evet.
<laughs> Ayıp ettiler ya.
Ne olmadı?
Tamam şimdi imza yetkisi, imza yetkisi var mı diye sordum.
Aşağı çekeyim yine.
Peki Emine, endüstri mühendisliğinin imza yetkisi var mı?
Mühendislik ve Doğa Bilimler Fakültesi'nin içerisinde yer aldığımız için evet var.
Hı hı. Peki şimdi endüstri mühendisliğinin her alanda çalışabileceğini söylüyorsunuz. Bu da öğrencinin hangi alanda çalışmakta seçmesi zorlanacağını gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Nasıl seçebiliyorsunuz aslında? Nasıl seçiyorsunuz, farkına varıyorsunuz doğru meslek olduğunu, doğru alan olduğunu?
Şimdi öğrenirken bölümün içerisinde sana bazı dersler yakın geliyor, bazıları uzak geliyor. O yüzden biraz böyle hangi ders sana daha yakın geldiyse o alana yönelmeye çalışıyorsun. Evet, farklı konularda bilgimiz olsa da hala tam böyle bu bölümü seçeceğim, işte bu alanda uzmanlaşacağım tarzında kesin konuşma yapamıyorsun. Bu konuda çok iyi bir zamanı yönetici olman lazım. Endüstri mühendisliğini ben böyle düşünüyorum ama yani belki yanlıştır, onu da bilemiyorum. Ya okumak değil de yaşamak. Gerçekten zamanı iyi yönetebilmen için senin bir alanda uzmanlaşman gerekiyor. Mezun olana kadar o alanı seçiyor olman lazım. Sen bu konuda staj yapman lazım, senin bu konuda araştırma yapman lazım, kendini bu konuda işte geliştirmen lazım. Gerek Teknofest olsun, gerek başka yarışmalar olsun, projeler olsun, bir şekilde yapman lazım. Ama yaparken de şu var, şimdi tamam hani gerçekten o alanı mı sevdim ben? Belki de sevmedin, vazgeçeceksin.
Hı hı.
İşte burada da endüstri mühendisi gibi davranman lazım.
Anladım. Peki hangi alanlarda daha çok bulunuyorsunuz? Endüstri mühendisliği hangi alanlarda en fazla bulunuyor?
Her sektörde varız. Çünkü kârı maksimum, maliyeti, zamanı minimum etmek istemeyen herhangi bir sektör yok. Ya da herhangi bir şirket yok.
Sistemin olduğu her yerde varsınız.
Evet, sistemin olduğu her şeyde varız.
Emine, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okumak dersem ne dersin?
Ben açıkçası evet.
Hafif bir acı bir tebessüm.
<laughs> Şu an nasıl diyeceğimi bilemedim.
Tatlıydı.
Yani İstanbul Medeniyet Üniversitesi yeni nesil bir devlet üniversitesi. Birçok sektör, birçok firma bunu bilmiyor. Bize özel bir üniversite olarak davranıyor. Bu konuda aşırı zorlanıyoruz. <laughs> Evet, birazcık üzücü bir durum.
Üzücü. <laughs> Üzücü bir durum.
Ama gerçekten yeni nesil bir üniversitesi, endüstri mühendisliği okuduğum için çok memnunum. Hani içerideki hocalarımız bu konuda çok fazla açıklar. Biz bir şeyleri talep ettiğimiz zaman onlar karşı çıkmıyorlar ve bu işi nasıl iyileştirebiliriz diye bakıyorlar. O yüzden bence endüstri mühendisliği bölümü olarak gerçekten iyi ama yeni bir nesil devlet üniversitesi olduğumuz için bu bilinmediği için de sıkıntı.
Peki okuldaki Yandal, Çap, Erasmus bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, Yandal'da, Çap'ta, Erasmus'ta var.
Var mı?
Hatta bazı mühendisliklerde gidenler de var. Almanya, İngiltere hani bakıldığı zaman.
Ben kendi dönemim açısından konuşmak gerekirse biz yeni bölüm olduğumuz için bu imkanlar böyle yeni yeni oluşuyordu. Bazı aksaklıklar vardı. Hani o yüzden bizim dönemde giden olmadı. Ama yapılabilir miydi? Evet, yapılabilirdi.
Peki seçtiğin bölümden pişman mısın?
Asla değilim. Ben endüstri mühendisliğini çok çok isteyerek seçtim. Çok araştırarak geldim ve benim bütün tercihlerim endüstri mühendisliğiydi.
Hı hı.
Yine olsa yine seçerim. Karakterime ve kişisel özelliklerime çok uygun olduğunu düşündüğüm bir meslek.
Bölümden pişman değilsin. Peki medeniyette okuduğun için pişman mısın?
Hayır değilim. Yani şimdi birkaç üniversiteden duyduğum şeylerden dolayı pişman olmamam gerektiğini düşünüyorum. Ha tabii az çok yani artıları, eksileri de avantajları, dezavantajları bence her üniversitenin var.
Var. Hı. O zaman iyi ki medeniyet diyorsun.
<chuckles> Daha iyi olacak medeniyet, öyle diyelim.
Peki, evet, iyileştireceksin.
Evet, iyileştirilecek hep beraber.
<laughs> Optimize edeceğiz okulu.
Evet.
Evet.
<chuckles>
Peki en çok zorlandığın ders, yıl olabilir ya da okuldaki endüstri mühendisliği dersler hakkında biraz bahsedebilir misin bize içerik anlamında?
Ya şimdi en çok zorlandığım ders biraz daha kişisel oluyor. Hani kişisel cevaplamaktansa ben şöyle söyleyeyim. Ben sözel dersleri çok fazla yapamayan biriyim. Yani daha çok böyle sayısal tarafım daha yoğun. O yüzden sözel olan şeylerde tabii ki zorlandığım oldu. Ha, sayısal olup zorlanmadığım olmadı diyemem. Öyle bir şey yok. <chuckles> Ama yani daha kolay geçiyorum en azından öyle söyleyeyim. Dönem içerisindeki derslerde şöyle bahsedebilirim. İlk başta ilk yıl temel dersleri görüyorsun. Bizim diğer üniversitelerden ayıran bir özellik olarak biz kimya görmüyoruz. Hani bu bence bir avantaj olarak düşünüyorum ben. O kadar da kimyayla alakalı bir bölüm değiliz.
Hı hı.
Bazı sektörlerde kullanıyoruz. Hani onun da hani kaç tane insan seçiyor ki durumuna düşüyoruz yani. Optime edersek hani olmasa da olura dönüyor. Onun hariç ikinci sınıfta böyle biraz daha dönem derslerine yani bölüm olarak derslerine başlıyorsun. Alıştırma adım adım böyle. Üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta çok yoğun bir şekilde bölüm dersleri alıyorsun. Özellikle dördüncü sınıfta daha böyle stratejik dersler alıyorsun. Hani biraz daha şey bir de dördüncü sınıfta dersleri senin seçtiğin için hangi alana yöneleceğini sen seçerek devam ediyorsun.
Hı.
Böyle söyleyebilirim yani.
Peki en sevdiğin bölüm hocası kim? Hadi biraz daha.
Ben <chuckles> bu konuda şöyle söylemek isterim.
<laughs> Çıkalım.
Yani bölümün kurulma aşamasında rol alan, gerçekten emeği çok yüksek olan iki tane hocamız var. Biri Mehmet Fatih Hocaoğlu, diğeri de Elif hocamız.
Evet.
Elif Karakaya, Cesur. Hani ve ikisi de çok iyiler. İkisi de ama çok farklı. Mesela Elif Hoca daha böyle samimi davranıp daha Seni ona göre yönlendirirken Mehmet Fatih Hocam da daha rasyonel davranıp daha seni ona göre yönlendiriyor.
Hı hı.
Hani bana sorarsan bölüm açısından ikisini de rol alarak devam edebiliriz.
Editçimiz kim? <laughs> Alttan iki dersim var, bir de alacaklarım var.
Anladım.
<laughs> Anladın? <laughs> Böyle. Peki, şimdi öğrencinin büyük derdi staj.
Evet.
Staj bulmak, staj bulurken okul yardımcı oluyor mu? Okurken staj yapmak, uzun dönem stajlar.
Hı hı.
Bunlar hakkında bir yorum söyleyebilir misin? Sen nasıl stajını buldun?
Tabii ki şöyle, bizim bölüm olarak iki tane zorunlu stajımız var. İki zorunlu stajımızda okulumuz sigortamızı karşılıyor. Bu konuda mesela bazı anlaştığı firmalar da var. Artı hocalarımızın yönlendirdiği şirketler var. Bizim staj koordinatörlüğü olarak bölümümüzde bir kısım var ve bunda Elif hocamız rol alıyor. Hani açıkçası böyle staj imkanımız var ama uzun dönem stajı desteklemiyor okulumuz. Bu konuda sigortayla ya da şirketle senin kendin anlaşman gerekiyor. Gönüllü olarak da stajlarımızı desteklemiyorlar. Bunda da tamamen senin şirketle anlaşmana bağlı. Ve hani şöyle söylemek gerekirse ben şu şekilde buldum. Ben çok fazla LinkedIn kullanıyorum. Hani LinkedIn'da çok fazla araştırdım. Bulduğum stajlara başvurdum. Hani ben toplamda 4 tane staj yaptım. 2 tanesi gönüllü, 2 tanesi zorunlu olacak şekilde. Bu konuda kendimi hem geliştirmek hem de yöneleceğim alanı bulmak için deneyerek öğrendim.
Hı hı. Bölüm ya da okul olarak seni en çok zorlayan, şaşırtan şey ne oldu?
Ya şimdi zorlayan diye düşünemem de şaşırtan olarak şunu diyemem ya, her şeyi mi matematiksel olarak modelleyebiliriz ya? Ya hırsızın çantasını modelliyoruz. Neyini koysak neyini koymasak. Ya o kadar çok aslında günlük hayatta yaptığımız şeyleri düşünmeden hani bak ya bu yoldan gidersem daha kısa varırım dediğimiz şeylerin arka planda yatan matematikselin bu kadar olması benim çok şaşırtmıştı.
<laughs> Şaşırtan.
Her şeyi matematiksel modelleyebiliriz ya. Ya hırsızın sırt çantasını bile modelliyoruz.
Aa. <laughs> Tamam.
Ben bunu çok katılıyorum ya. Yani çok sor.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hemen sorursun.
<laughs>
Gerçekten her şeyi nasıl odaklanmak yeter.
Sırt çantası. Şöyle, kendini geliştir, geliştir diye herkes söylüyor. Kendimizi nasıl geliştireceğiz? Geliştirme yöntemlerinden.
<laughs> Kendini nasıl geliştireceksin? Bence önce senin ne istediğine karar vermen lazım. Daha sonra bu konuda sen karakter olarak, kişisel özelliklerin olarak, yetkinlik olarak uygun musun? Buna karar vermek gerekiyor. Yani aslında hedefini doğru belirlemek. Bu konuda eğitimlere, etkinliklere katılabilirsin. Ben kesinlikle üniversite öğrencilerinin etkinliklere katılması, bir yerlere gitmesi ve oradaki uzman kişilerle konuşması gerektiğini düşünen biriyim.
Sonrasında mesela bir şeyde yönelmek istedin. Artık bununla ilgili eğitimler alabilirsin. Hani bu konuda sonsuz internet bize kaynak sağlıyor.
Hı hı.
Araştırıp bulabilirsin. Daha sonrasında o LinkedIn üzerinden o kişiler mesela o konuda neler yapmış, onların deneyimlerinden faydalanabilirsin. Sonrasında mesela staj yapabilirsin. Hani bu gene zorunlu olmak zorunda değil, gönüllü olarak yapabilirsin. Ya stajyer olarak belki değil, hani size yardımcı olabileceğim bir konu vardır, asistanınız olarak olsam mı olmasam mı? Hani biraz daha böyle hem işi öğrenmek açısından hem senin gerçekten ona yetkin misin?
Hı hı.
Bunu biraz daha olayı anında öğrenebilmek, yani olay anında bunu anlayabilmek için daha uygun buluyorum. Ha, bu konuda endüstri mühendisliği ile ilgili güzel kitaplar var. Onları okuyabilirsin. Hani mesela zamanını yönetmek olabilir.
Sabah bana önerdiği kitabı.
Evet, sabah sana önerdiğim kitap gibi. Hani bence biraz daha endüstri mühendisliğini yaşanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani bu konuda mesela hocalarımıza da baktığımız zaman gerçekten zamanlarını çok iyi yönetiyorlar. Aynı anda hem bizlere dersleri verirken hem kendilerinin işlerini yapıyorlar arka planda. Sadece zaman yönetimi de değil. Mesela İstanbul'dasın.
Hı hı.
İstanbul'dayız hepimiz. Bir yerden bir yere gidiyoruz. Nasıl gideceğini düşünüyorsun. Hani nasıl daha kısa oraya varabilirim? Bunlar aslında tamamen birer endüstri mühendisi.
Hı hı.
Kulüp olarak bir yerlerde aktif olmalısın, departmanlarda yer almalısın. Çünkü ne kadar bir kulüpte aktifsen o kadar sen başka insanlarla, uzman insanlarla konuşuyorsun. Onlara mesela nasıl davranman gerektiğini öğreniyorsun. Bir de biz biraz endüstri mühendisiyiz ya. Hani üretimde de olsak, hizmette de olsak bizim ast ve üst muhabbetimiz olacak.
Hı hı.
Yani hem altlarımızla konuşacağız, ustalarla hem üstlerimizle konuşacağız. Yani aslında nasıl iletişim kurmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Bunun için de okulun olması. Yani tamamen bunu okulda öğrenmen gerekiyor. Gerçekten iyi deneyimleyebileceğim bir şey. Çok fazla karakterlerimiz farklı. Bölüm içerisinde çok fazla insanız. Herkesin istekleri farklı. Konuşma tarzı farklı. Hani bu konuda belki iletişim halinde olabileceğin ortam açısından okulunun sana yararlı olacağını düşünüyorum. Hatta farklı okullardaki, üniversitedeki öğrencilerle de iletişim halinde olabilirsin. Ha, ya da bir stajdayken mesela şunu yapıyorsun. Ustaya nasıl konuşman gerekiyor? Yani ustaya ne sorarsan sana nasıl bilgi verir? Sen kalkıp ustaya senin teorikte kullandığın ya da senin üstünün anlayabileceği, bir endüstri mühendisinin anlayabileceği bir teorik kelimeyi kullanıp ustaya bunu sorarsan usta sana cevap vermeyebilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü seni anlamayabilir. Yani gerçekten senin o şeyin hakkında bilgi bilmediğini bilir, düşünebilir. Yani insanlarla iletişim açısından önemli bir unsur. Yani hem staj olarak hem kulüp olarak hem okul olarak hani bunu da değerlendirmek lazım birazcık.
Ne yapıyoruz biz?
Şu anda <laughs> dur bir dakika.
Yazın staj, başka dernekler, gönüllü aktiviteler. Gez, toz, eğlen.
Mesela iki istiyordum.
Şimdi son sorumuz Emine. 4. sınıfa kadar öğrenciler ne yapmalı, ne yapmamalı? Endüstri mühendisi öğrencileri.
Şimdi bence ilk yıl normal yaşasınlar. Yani çok fazla dersleri umursamasınlar. Birazcık böyle kendilerini geliştirmek üzerine, hani böyle kulüpte aktif olmak, işte etkinliklere katılmak, bu tarz şeylerde rol almaları daha kolay. 3-4'te daha yoğun derslerin oluyor. Hani bunu yapmakta zorlanıyorsun.
Ama çok da alttan ders bırakmasınlar, değil mi?
Yani evet, çok da alttan ders bırakmasınlar tabii ki çünkü dönem uzuyor. Onun hariç mesela şey yapabilirler. Ne diyeceğimi unuttum şu an. Artı mesela gerçekten bölüm olarak İngilizcenin olmazsa olmazlarından bir konu ve hani senin kendini İngilizce kursuna daha erken gitmesin.
Hı hı.
Mesela ben geç gittim, bu konuda pişmanım. <laughs> Ve 4. sınıfta tez yazıyoruz. O tez yazımı esnasında çok yoğun geçiyor. Hani 4. sınıf dersleri zaten ağır. Hani belki bu konuda 4. sınıfa çok fazla ders bırakmamalılar.
Hı hı.
Toparlanmak zor oluyor. Hele de 4 yılda mezun olmayı düşünen bir mühendissen ya da mühendis adayıysan hani.
Hı hı. Hı hı.
Onun hariç çok fazla dallanmasınlar. Çünkü çok çok fazla dallanırsan da bu sefer hani ne yapmak istediğin o kadar karışıyor ki. Hani sen ne yapmak istediğini bilmiyorsun. Şirket senin ne yapmak istediğini anlamıyor. Hani bu kadar da dallanılmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Aynı zamanda üniversiteyi üniversite ortamında yaşaması gerektiğini düşünen biriyim ben. Çünkü mezun olduktan sonra hiçbir zaman bu kadar rahat hareket edemeyeceksin. Her türlü şeyi deneyin. Öğrencisin. En kötü denesen, kötü bir şey yapsan bile tamam öğrenci deyip geçiyorlar. Ama mühendis olduktan sonra bunu yaparsan bu sefer mühendisliğine laf söylüyorlar. Hani ben bunun açısından öğrenciyken her türlü şeyi deneyebilirsin ama mühendis olurken aynen ne kaybedebiliriz ki maksimum.
Ne kaybedersin? Aynen. Bizimle böyle bir sohbet geçirdiğin çok teşekkür ederiz Emine. İyi ki geldin, iyi ki bu bilgilerimizi aktardın. İyi ki varsın. <laughs>
Teşekkür ederim. Ben de çok keyifli bir sohbet oldu.
Bundan sonra videolarımız gelecek diğer bölümler hakkında. Takipte kalın. Instagram sayfamız aşağıda olacak zaten. İyi günler. Neyi beğenmemiş olabilirsin bu sefer?
Tamam. <laughs>
Gayet de mükemmel. Kötü.